Lazeri yaktım ve yavaş yavaş geri çekiyorum. Ve damarı lazerle yakıyorum.
Şu anda damar artık işlevini yitirip, çok sorun değil, biz görüyoruz zaten.
Şu makinemi çalıştıramadım burada ama hangi şeye basacağım? Tamam. Şöyle yavaş yavaş o lazeri yakarak geri çekiyorum. Böylece damarı yakarak ortadan kaldırıyorum. Tam da şöminenin oraya geldi zaten.
<laughs> Aynen, sanki damarı yakıyormuşuz gibi oldu.
<laughs> Yakıyoruz dedik. Heh, dumanlar da gelmeye başladı.
Ama artık buradan bu damar zaten böyle gittikçe
Evet. Ve böylece ben damarı yakmış oldum.
kapanıyor. Ha, iyi oldu bu sistem.
Damarın sistemi ortadan, sistemden kaldırdım yani. Bakın şöyle soktum ve yakarak, yakarak damarı ortadan kaldırdım.
Yavaş yavaş.
Şimdi bunu başka bir yolla da yapabilirdim.
Nasıl yapabilirdiniz?
Skleroterapi.
O nedir?
Şimdi damarın içine damarı yakan, gene yakan bir ilaç vereceğim.
Bir şey söyleyeceğim, bu kesin çözüm mü? Yani bunu yaptıktan sonra artık benim o, o kısımdaki varisim bitmiş oluyor.
Yüzde doksan sekiz. Yüzde doksan sekiz.
Ha.
Yani yüzde iki oranında, üç oranında iki sene sonra, beş sene sonra nüks olabilir.
Yenileyebilir. Çünkü buradaki problem diğer damarda da varsa diğer damarda da sıkıntı.
Yenileyebilir. Diğer damardan da çıkabilir. Bir de şunu unutmuyoruz. Ee, biliyoruz ki varis hastalarının yüzde sekseninde, yani on hastanın sekizinde anne ya da babada varis var.
Artık er- erkeklerde de var bu arada. Biz hep kadınlar var, erkeklerde de çok.
Evet.
Ayakta duruyor adam bütün gün, ne yapsın? Ya da taksi şoförü araba kullanıyor, devamlı otur otur. Nereye kadar?
Tabii. Ee, riskli meslekler var.
Hangileri onlar?
Mesela öğretmenlik, tezgahtarlık, e, garsonluk, kuaför.
Ayakta. Ayakta. Hep ayakta.
Bu meslek gruplarının hepsinde varis olabilir.
Ağır taşımakta sıkıntı olur mu?
Ağır taşımak evet, özellikle karın kasını eğer hani karnını çok kasarak kaldırmak zorundaysan sürekli aşağı kanı itelediğin için ne olacaktır? Gene ayak bileklerinde birikme olacaktır. Ha, biraz önce lazerle yaktık bu arada. Şimdi ne yapacağım mesela? Şimdi de içine.
O su taşıyan arkadaşlarımızdan Allah kolaylık versin.
Evet.
Tüp taşıyan arkadaşlarımıza Allah kolaylık versin.
Çok zor.
Yani eşine, çoluğuna, çocuğuna bağışlasın. Onu nasıl alıyor da iki üç tüpü birden, şey iki tane suyu, nasıl üzülüyorum ama motor kullananlara Allah yardım etsin bu trafikte.
Çok zor hakikaten.
Bir de o çocukları böyle deli gibi dolaştırıp duruyorlar yavrum. Yetişmesi gerekiyor.
Doğru.
Size sorum vardı da burada dur.
Tabii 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 tabii.
Soracağım demiştim ama aa süper geliyor.
Ne güzel sorular geliyorsa harika.
İki, iki kişinin çünkü ameliyat olmuşlardı, oradan bir soru vardı.
Hmm.
Hemen sorayım. Diz kapağında ağrı oluyormuş. Ee, Züleyha Dertlioğlu oturup kalkarken kıt kıt diye ses çıkartıyor.
Hı.
Bunu hepimiz duyuyoruz. Bu bir varis ya da başka bir şikayetin belirtisi olabilir mi?
Yok, bu varis değil. Özellikle dizlerde oluyorsa şikayetler, burada mutlaka diz eklemiyle ilgili bir problem vardır. E, diz işte ekleminde kireçlenme olabilir. Çoğunlukla bu hastalar neyi fark eder biliyor musunuz? Merdiven inerken rahatsızlık hisseder. Çıkarken değil.
Öyle mi?
Neden?
Neden?
Çünkü inerken ne yapıyoruz?
Ba- ayak basıyor.
Vücudumuzun ağırlığını tek bir dize veriyoruz. Yani daha fazla dize ağırlık veriyoruz. O yüzden daha fazla inerken hisseder. Çıkarken hissetmez çünkü vücut ağırlığını o kadar vermiyorsun.
Neye dikkat etsin? Zaten menisküs vesaire varsa o problemleri yapıyoruz.
Bence en güzel...
Ortaya gelip anlatalım, buyurun.
Tamam.
Çünkü biz mesela ne bileyim altmış yedi kiloyum diyelim. Geldim ve şöyle bastım buradan.
Hı hı.
Şuradan merdiven inerken. Tek bacakla bastım. Ne kadar?
Şu anda dize bütün vücut ağırlığınız sağ dizinizde.
Ciddi misiniz?
Evet.
Hepsi burada.
Hepsi burada. O yüzden eğer dizde bir problem varsa ne yapacaktır? Bir sinyal veriyor. Yani aslında vücudumuzu dinlememiz lazım.
Dur diyor, yapma diyor.
En önemli şey bu. Yani ağrı bizim için çok güzel bir sinyal. Ne dedim? Hasta ayağını yaktı, hissetmedi. Yani o sinyali kaçırdı aslında, değil mi?
O da çok fenaydı ya.
Yani vücudumuz bize sürekli sinyal veriyor. Şu hareketi yaparsan dizin ağrır. Bu hareketi yaparsan omzun ağrır. İşte ne yapacaksın? Orada biraz kendini istirahate alacaksın.
Yapma. İstirahatte nerede? Torun geliyor tepemden inmiyor diyor teyzem. Nasıl istirahate alacak? Kız çalışıyor, damat çalışıyor.
Doğru.
Peki. Günaydın, eşimin iki ayağında varis var, yanma oluyor.
Hı hı.
Soğuk buzlu suyla yıkıyor. Soğuk havalarda bile ayaklarını örtüp uyuyamıyor. Ne yapabiliriz? Her zaman izliyorlarmış sağ olsunlar. Canan İbrahim.
Yanma en sık duyduğum şikayetlerden bir tanesi benim hastalarımda da.
Niye yanıyor? Bu ağrıdan farklı bir şey mi?
Farklı. Yani şimdi aşağıda hani kan birikiyor ya.
Hı hı.
E vücudumuzu ısıtan şey ne bizim?
Kan.
Kan. E dolayısıyla aşağıda daha fazla kan biriktiği zaman ne oluyor?
Ha.
Kişiler ayaklarında daha fazla yanma hissediyor.
Çok fazla ısınıyor kan olduğu için orada.
Evet. Mesela çoğunlukla kışın bile bu hastalar, yani varis hastaları çorap giymeyi sevmezler. Çıplak ayak gezerler. Çünkü biraz çıplak gezerek, ayaklarını çıplak ayak gezerek biraz daha serinlemeyi tercih ederler. O yüzden bu hastalarda hep duyarım benim hastalarımda da. Ay akşama doğru öyle bir yanıyor ki ne yapacağımı bilmiyorum.
Ha.
Mesela ılık duşlar, hafif böyle hakikaten soğuk e, ayak banyoları gerçekten bu kişileri biraz olsun rahatlatır. Ama tabii ki altta öncelikle neden nedir ona bakmak lazım.
Çok alakasız bir şey soracağım ama.
Estağfurullah, buyurun.
Ya şimdi filmlerde izliyorum mesela, Allah korusun yaralanıyor. E, kan kaybediyor ya da bir problem var.
Hı.
Belki de hani ölüme gidiyor. İlk söylediği şey ayaklarım üşüyor. Ya bu ayaklardan kan çekiliyor denir, doğru mu?
Doğru.
Ya neden?
Neden biliyor musunuz? Çünkü böyle bir stresle karşı karşıya kaldığı zaman vücut ilk şunu düşünür.
Ha.
Benim korumam gereken iki tane önemli organım var. Beyin ve kalp, aynen.
Hmm.
Dolayısıyla diğer tüm bölgelerdeki damarlar büzüşür. Oraya fazla kan gitmesin diye. Bütün kan beyine ve kalbe gitsin diye oralarda gevşer. Dolayısıyla biz heyecanlandığımız zaman, Korktuğumuz zaman, işte bir yaralanma olduğu zaman bakarsınız eller, ayaklar soğuktur.
Evet, buz gibi olmuyor mu eliniz ayağınız? Ay bir stres anında, korku anında bak kalp ve beyin kendine çekiyor kanı. Bencil iki organ ama onlar gerekli. Peki çok önemli bir soru. Hı hı. Kahve ve sunum e, şeyle yazmış. Ben size inşallah okursunuz, okuyacağım dedim, okuyorum. Artık benim varislerim var ve ben köpük tedavisi görüyorum. Tedaviden sonra bakın hocam çok şikayetler oldu diyor. Bacaklarım çok acıyor, yanma ve ağrı oluyor, morarmalar bir türlü geçmedi. Doktorun verdiği kremleri kullanıyorum. Doğru mu yapıyorum sorar mısınız demiş.
Tamam. Şimdi şöyle, skleroterapi yani iğne tedavisi kozmetik amaçla yapılıyorsa, yani kılcal damarlara yapılıyorsa burada başarı oranımız yüzde seksen civarında.
Hmm.
İşlem yapıldıktan sonra burası kızaracaktır, kabaracaktır, moraracaktır.
Ha bunlar normal mi?
Evet ve birkaç ay sürer bu.
Panik olmasın.
Yani bir seneye kadar uzayabilir, endişe etmesinler.
Ha, iyi ki sormuşum bak.
Ee, burada en önemli şey, bu tedavinin bir komplikasyonu var.
Yan etkisi.
Leke bırakabilir.
Ha.
Yani yan etkisi var, leke bırakabilir. Leke bırakmasını önlemek için de yapmanız gereken en önemli şey, birinci sırada yazan şey varis çorabı kullanmak.
Ha. Varis çorabı kullanacağız. Peki, ha bir de şu yüzüktür, onu anlatmadan göndermem hocamı. <laughs> Şimdi beyler ya da hanımlar yüzüğü takıyorsunuz, sabah bir kalkıyorsun eller şiş, yüzük buraya yapışmış. E, bunun bir riski var mı, tehlikesi var mı?
Evet, çok kısaca hemen anlatayım. Özellikle eğer yeni bir şekilde ortaya çıktıysa bu şikayet, yani yüzük dar gelmeye başladıysa, bir meme problemimiz varsa bu bir lenfödem dediğimiz ayrı bir hastalığın göstergesi olabilir.
Bir doktora gitmekte fayda mı var?
Dolayısıyla mutlaka bir doktora gitmek lazım. Hele ki meme hastalığı nedeniyle, meme tümörü nedeniyle bir ameliyat olunduysa ve yüzük sıkmaya başladıysa hiç vakit kaybetmeden gidin.
Ha.
Çünkü eğer önlemini alırsak normal bir şekilde hayatınıza devam etmeniz mümkün.
İşte yüzüğü taktım, faydası da bu. Elimi sıkıyor, sabahları bir türlü kıpırdatamıyorum ama sonra iniyor diyorsanız, böyle bir risk varsa tamam doktora gidelim.
Evet.
Yok memeyle ilgili bir şikayetim yok diyorlarsa
Ee, sadece tek bir eldeyse de mutlaka gitmek lazım ama iki eldeyse o zaman mesela dahiliye gibi iç hastalıkları daha önemli. Çünkü altta yatan bir kalp hastalığı olabilir. Yani aslında bu hani bizi hayatta e, pek çok güzelliğe bağlayan şey e, aslında sağlığa da bağlıyor.
aynı zamanda sağlığımıza da.
Evet.
Süpersiniz. Çok teşekkür ediyorum Murat Aksoy.
Ben teşekkür ederim.
Sizi ağırlamak büyük keyifti. En kısa sürede tekrar bekliyorum. Sağ olunuz.
Umarım benim için de büyük keyifti.
Çok teşekkür ediyorum. Az sonra fizik tedavi ve rehabilitasyon hocamız da gelecek. Omurilik cerrahisi uzmanımız da gelecek. Ve yine ağrıları, bedensel problemlerin çözüm yollarından bahsedeceğiz. Sakın bir yerlere ayrılmayın.